Ağla evladım, ağla. Açılırsın.
Açılmayalım albayım. Açılmayalım. Açılmayalım. Gözyaşımızı içimizde tutalım. Öfkemizi gömelim yüreğimize.
Evladım, içine atıyorsun. Atma.
Düşündüm de albayım. Ben hayranım kötü insanlara. Onlar hiç bizim gibi değil. El alem ne der diye düşünmüyorlar. İçlerinden ne gelirse yapıyorlar. Biz de öyle olalım albayım.
Olmayalım be evladım.
Bu dünya var ya albayım, kötü insanlar yüzünden kötü bir yer değil. İyiler yüzünden böyle. İyiler yüzünden. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey. Öyle seyirci gibi izliyoruz her şeyi. Onların suçu değil bu. Bizim suçumuz.
Biz de kötü mü olalım evladım?
Bilmem. Bilmiyorum albayım. Tek bildiğim şey iyilik beş para etmiyor.